Kendi sarayında öldürülen padişah kimdi? Osmanlı tarihinin en karanlık anlarından biri. Bir padişah kendi sarayında öldürüldü. Topkapı Sarayı'nda fısıltılar yayılıyor. Devlet adamları gizli toplantılarda tek bir şeyi konuşuyor. İbrahim tahttan indirilmeli. O gece saray kapıları kilitleniyor. Yeniçeriler koridora diziliyor. 4. İbrahim hücresinde sesleri duyuyor ve soruyor. Beni öldürmeye mi geldiniz? Bu sırada küçük oğlu tahta çıkarılıyor. İbrahim'in kaderi ise belli, taht yok, sadece ölüm. Bostancılar hücre kapısını açıyor. Padişah korkuyla geri çekiliyor. Kardeşim Osman gibi mi yapacaksınız, bana kıymayın. Ama emir verilmiş. Sarayda kan akıtmak yasak olduğu için kalın bir yay kirişi İbrahim'in boynuna dolanıyor. Kısa bir boğuşma, bir çığlık bile çıkmıyor. Ve Osmanlı'nın 18. padişahı Topkapı'nın karanlık odasında can veriyor. Sabah olduğunda tek bir haber sarayda dolaşıyor. İbrahim Han vefat etti. Ama herkes biliyor, bu soğukkanlı bir saray cinayetiydi. Osmanlı'nın en büyük trajedilerinden padişahın kendi kulları tarafından öldürülüşü. Beğenip abone olmanız benim için çok önemli. Şimdiden hoşça kalın.